Öğretmenim hoş geldin.
Hoş buldum.
Okulumuzun en miniklerinin en minik öğretmenimiz olmakla birlikte yer alıyorsun.
Evet.
Şimdi biliyorsun küçük yaş grubu birazcık daha etkinliklere hazırlamak, işte onları bu şekilde derse hazırlamak birazcık daha zor olabiliyor. Peki sen bu şeylerde nasıl çocukların dikkatini çekiyorsun?
Ses tonumu ve mimiklerimi çok dikkatli kullanmaya özen gösteriyorum. Çünkü daha küçük oldukları için onların merak duygusunu uyandırmaya çalışıyorum öncelikle. "A, bak bakalım elimde ne var? Acaba ben ne getirdim?" gibi cümleleri kurarak onların dikkatini çekiyorum. Hemen zaten "Ne?" falan <chuckles> gibisinden tepkiler veriyorlar. Onların dikkatlerini topladıktan sonra etkinliğe hazır hâle getiriyorum.
Her zaman geliyorlardır eğitim, bu ne, bu ne, bu ne? <laughs> Onları da sana sordu, en çok soru desek herhalde bu ne diye cevap verirlerdi, değil mi?
Bu ne?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Öğretmenim hoş geldiniz.
Hoş bulduk öğretmenim.
Okulumuzun en miniklerinin öğretmeni.
Evet. <chuckles>
Eğer senin elinde bir mutluluk dedektörü olsa, sence sınıfında çocukların en çok mutlu olduğu yer neresi?
Hı.
Yani bu dedektör senin sınıfında en çok nerede öterdi?
Sınıfın en çok oyun köşesi tabii ki evcilik köşesinde öterdi. Biz en çok evcilik oynamayı çok seviyoruz. Çünkü onlarla birlikte artık hani çocuk yaşa iniyorum. Birlikte misafircilik oynuyoruz, kahve içiyoruz, kekler, çaylar. <chuckles> Çok seviyoruz. Eğlenceli geçiyor bölüm.
Değil mi? Aslında günlük yaşam becerilerini oyunlaştırılmış bir şekilde hayata geçiriyor olmuşsunuz.
Evet, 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 evet. Oyun yani.
Çok güzel aslında. Teşekkür ederim.
En güzel bölüm oyun. <chuckles> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Öğretmenim hoş geldin. Nasılsın?
Merhabalar, iyiyim öğretmenim. Siz nasılsınız?
Yelda öğretmenim biliyorsun İngilizce olarak yer alıyorsun. Peki bu dersler arasında biliyorsun interaktif olarak yaptığın da var, masa başı yaptığın da var. Peki interaktif olarak eğitim programını uygularken en çok hangi yöntemi kullanmaktan zevk alıyorsun?
Genellikle şarkıları kullanmak biraz daha işimizi kolaylaştırıyor. Çünkü çocuklarımızın şarkılarla öğrenimi daha kolay oluyor. Hem eğlenerek öğrenme sağlıyor hem de akılda kalıcılığı arttırıyor. O şekilde şarkılarla daha kolay ilerliyoruz.
Peki en çok şu şarkıyı seviyor dediklerin İngilizce şarkı hangisi?
En çok diyemem ama hani her konunun kendine has bir işte şarkısı var.
Melodi.
Evet, yani onun için şu en çok diyemem ama her konumuzun ayrı ayrı şarkıları var. Şu an mesela kıyafetler konusundayız. Hani Put on your shoes şarkımız var. Devamlı <chuckles> onlar dilinde dönüyor yani. Hangi ünitedeysek o konunun şarkısıyla ilerliyoruz.
Mesela bizim de ormana gittiğimizde What in the Jungle diye bir şarkımız var.
Ha, evet.
Onunla ilgili evet, Walking in the Jungle'ı çok, evet, çok güzel söylüyorlar ve gerçekten böyle severek o adımlamaları, o şeyleri fark ediyorum.
Walking in the Jungle. Yes, o da favori. Ormanın olmazsa olmazı.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Benim de işime yarıyor.
Rica ederim. <chuckles> Rica ederim öğretmenim.
Teşekkür ederim tekrar.